Sokaklarda bir minik kedinin hayatı, her anı bir macera. Küçük patileriyle asfaltı tıklatan bu sevimli yaratık her köşede yeni bir keşif yapıyor. Bir çöp kutusunun arkasında gizlenmiş bir fare onun için büyük bir fırsat. Ama dikkatli olmalı. Sokaklar tehlikelerle dolu. Diğer kediler, köpekler ve insanlarla dolup taşıyor. Bir gün bu minik kediye araba çarpıyor. Oradaki bir insan yavru kediyi alıp hastaneye götürüyor ve makinaya bağlanıyor ve iyileşiyor. Hastaneden çıkıyor ve yağmur yağıyor, sığınacak bir yer arıyor, ıslanmak istemiyor.
Düşünceli gözleriyle etrafı tarıyor. Bir kapı aralığına girmeyi başarıyor.
İçeride sıcak bir ortam buluyor ama bu sıcaklık ona dost mu yoksa düşman mı? Küçük kedi yiyecek bulmak için mücadele ediyor. Bir lokma ekmek, onun için bir ziyafet. Ama bu sokaklar aynı zamanda yalnızlık demek. Gece olunca karanlıkta kayboluyor. Yıldızlar altında hayallerini kuruyor. Belki bir gün bir aile bulacak. Belki de bu sokaklar onun evi olacak. Her gün yeni bir mücadele, yeni bir umut. Bu minik kedi, sokakların gerçek kahramanı ve bu küçük kahramanlarımız için lütfen sokaklarda dikkatli olalım. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın.